Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Noob hesabımda Clash Royale videosu çekeceğim. İlk defa. Eğer isterseniz Clash Royale videosunun devamı gelir. Şu anda arkadaşlar hesap böyle. Hemen başlayalım çünkü bu hesap daha yeni. Dün açtım. Hadi ilk maçımızda başlayalım. Evet. Kupa kasma videosunun daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Lütfen, lütfen. Evet, arkadan başlattım. Arkadaşlar ben oyuna bırakacağım. Ben susuyorum. Evet, güzel baskı yapıyor. Evet, ben de dev arkası bombacı yolladım. Ama işe yaramadı bombacı. Şöyle bir şövalye. Bir de goblin kulübesi koyacağım. Bir de şuraya valkür koyarsak. Güzel. Bir de arkasına bombacı. Hayır ya, bombacım boşa gitti. Ben şimdi konuşmayacağım arkadaşlar, oyuna bırakıyorum. Evet, güzel gidiyoruz. Hadi devam edelim. Evet, ilk maçımızı kazandık. Hadi ikinci maçımıza da geçelim. Bugünkü amacımız beş yüz elliye gelmek olsun. Hadi bakalım. Hadi başlayalım. Ben yine susuyorum arkadaşlar, oyuna bırakıyorum. Güzel atak yaptık.
İki kaleyi alırsak çok güzel olur. Helal sana bombacı. Hadi şimdi atağa çıkalım. Artık iyi atağa çıkma zamanı. Valkür'ü bıraktım. Tersten şöyle bırakacağım. Ve maçı kazandık. Evet, hemen ödülümüzü alalım. bin beş yüz elliye gelmemiz lazım. Nereye gittim ben? Ama kadroda bir değişiklik yapmak istiyorum. Ya da yok, gerek yok. Hadi devam edelim. Ben yine susuyorum arkadaşlar. beş yüz elliye kadar ben konuşmayacağım. De iki kere vurur. Güzel vurdu ha.
Mini Pekka alır. Güzel gidiyoruz hadi. Olamaz. Kule gitmesin. Adam be. Mini Pekka başlarda kasmak için en güzel kartlardan birisi. Tamamdır, bu maç bizim. Bitti. Kaç kupa olduk? beş yüz kırk sekiz ya. Arkadaşlar son maç, sonra video biter. Hadi son maçımızda girelim. Ben yine susuyorum. Hadi bu savaşı alalım bari.
Bu maç biraz sıkıntılı oldu. Aferin sana mini Pekka. Adamın kafasını karıştıracağım. Umarım kazanırız. Ve maç bizde. Evet arkadaşlar, daha çok Clash Royale videosunun gelmesini istiyorsanız sadece yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü ben ona göre çekeceğim de kimse izlemezse çekmem. Ve beş yüz elli kupa olduk. Hadi sizden de görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın.